Ha, dur şunu şöyle çevireyim kız. Dönsün kendi kendine. Heh. <laughs> Hayırlı sabahlarınız olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun güzel kızlar. Oo, bugün maşallah hava güneşli. Evet, güneşli derken güneşimiz var ama dışarısı tabii ki de soğuk. Ama güneşimiz var. Parlıyor oradan, değil mi? Kızlar ben bir çay içtim. Azat gelmeden dedim yemeğimi üstüne vereyim. Ondan sonra da şey yapacağım bugün. <laughs> Geçi size tarif çektim de kızıyorsunuz ama ben ne yapayım ya kızı tarif çekmeyeyim mi? Yeminle korkuyorum artık size tarif çekmeye. Şey yapacağım. Ciabatta mı kız ekmeğin adı? Ama neyse biz adını söylemeyi bilmiyorum. Fırın ekmeği yapacağız ama başka bir versiyonlu fırın ekmeği yapacağız. Hem çok lezzetli hem de çok güzel. Tabii ki bu fırın ekmeği normal hemen hamur yapıp kabarttığımız bir türden değil. 3 kere en az mayalandıktan sonra yeniden karıştırıp yeniden yapacağız. Ve o aşamalarda zaten size göstereceğim. Çok güzel oluyor. Çocuklar da o ekmeği çok seviyorlar. Baya bayağıdır da yapmadım. O yüzden bugün beraber o ekmeği yapacağız. Hadi bakalım mutfağa geçelim bari. Evet kızlar, hemen yemeği yapmadan önce dedim hemen hamuru yapayım da ondan sonra yemek yapayım. Simiş simiş diyorlar ki sen herkese şişko yapıyorsun, niye ekmek pişiriyorsun?
Kim?
Takipçilerim. <laughs> Kız onlar benim pişirdiklerimde şişko olmuyorlar, makarna yiyorlar.
Biz makarnacıyız.
Makarnacılar, ben kendime yapıyorum, komşulara veriyorum işte.
Biz kahvaltıda
Kadir seviyor. Bu ekmekleri Kadir yiyor. Kızlar ciabatta yapacağız. Yani normal fırın ekmeği diyeyim. İtalyan ekmeği herhalde bu ciabatta silmiş.
Şey, Bosnalı da siyah biberin ekmeği meşhur ekmeği.
Onlar pita yapıyor. Onlar o ince döner ekmeğini yapıyor da şu ciabatta İtalyanların herhalde. Ne bileyim kiminse yani bizim de bizim ekmeğimiz desiymiş. Yani şöyle kızlar 400 milim kadar ılık suyum var.
Azat yiyor mu?
Burada net bir tarif yok. Hani ne kadar su, ne kadar un kullanırsan o kadar fazla bir hamur elde edersin. Bana göre de şu biraz fazla mı kız? Neyse ya olsun. Şöyle suyumu aldım. Kaseye koydum. Burada yapacağım. Burada kabartacağız. Bu biraz uzun süren bir işlem. Şöyle mayamın şu kadarını katacağım. İzniniz olursa şöyle az bir şey, hatta az bir şey daha alabiliriz. Gerçi bu kabarır zaten, o kadar şey etmedi. Su da biraz yani çok ılık olmayacak. Biraz ılıktan daha soğuk diyelim işte. Oda sıcaklığı diyorlar ya. Şöyle mayamı erittim.
Dediğim gibi bu aşama aşama olacağı için kızlar fasulyeyi pişirmeden önce hemen fasulye yapacaktım. Dedim ekmeği hemen yapayım da sonra fasulyeyi yapayım. Ve un katacağız. Unu ne kadar katacağım? Ben göz kararı yapacağım. Şöyle bir şu kadar bir bakayım. Ondan sonra şey deriz kızlar. Çünkü çok sert bir hamur olmayacak. Bu hamuru öyle yoğurmanıza gerek yok. Bunu biraz karıştırdınız mı yeter. Bu hamuru biraz karıştırdınız mı yeter. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullandık ve en sonda biraz zeytinyağı dökeceğim. Hamuru birbirine bağlayacağım. Üstünü örteceğiz. Yarım saat 40 dakika sonra hamuru yeniden karıştıracağız. Yerinde 3 defa aynı işlemi yapacağız. Tamam mı? Şimdi size söyleyeyim. 3 defa aynı işlemi yapacağız ablaları. Biraz şöyle zeytinyağı döküyorum. Tabii ki de orijinal has yeşil zeytinyağı olsaydı daha çok minnettar olurduk ama elimizde bu var yazdık. Ne yapalım? Ne yapalım yörem? Ha yörem? Sen varsın pupulik. Sen varsın. Değil mi? Ne yapalım başka? Şöyle karıştırdık. Şu şekilde bir hamur elde ettik. Böyle çok çok da cıvık bir hamur olmayacak. Şöyle bu şekilde bir hamur. Fazla da uğraşmayın, hamurun şeyini söndürmeyin. Şöyle bu şekilde hemen kapağınız varsa kapak kapatın. Benim hatta böyle bir kapağım vardı ama kayboldu gitti ya vallahi. Tabii biraz bulaşık çalışıyorum. Siz belki daha temiz çalışabilirsiniz. <laughs> O yüzden sıkıntı yok. Hemen şöyle üstünü kapatacağım. Yarım saat 40 dakika dinlensin. Yani böyle bir ekmek yapacaksanız erkenden başlayın yapmaya. Burada da hemen yemeğimi yapmaya başladım. Şöyle biraz kemikli et vardı. Biraz da normal et çıkarttım. Doğradım. Bizim çocuklar böyle bol etli seviyorlar kızlar. O yüzden biraz fazla kaçırıyorum etini. <laughs> Kızlar bu bıçaklarımı soruyorsunuz hep. Bunları Amazon'dan alıyorum ve açıklama kısmına eklemişim. Oraya girip bakabilirsiniz. Orada her şey kayıtlı. Şöyle hemen soğanımı doğrayayım. Salçamı da getireyim. Fasulyemi dökeceğim içine, baharatlarını da katacağım. Güzelce karıştırıp sadece yarım çay bardağı kadar su katacağım. Ondan sonra kısık ateşte kendi kendine pişsin. Tabii ki de düdüklüde de yapabilirsiniz. Ama kısık ateşte pişirilen yemek daha çok lezzetli.
Bir yemek kaşığı da salça kattık ablaları. Yeşil fasulye sevmeyen var mı kızlar aranızda? Bizim mesela Akif hiç sevmez yeşil fasulyeyi. <laughs> Biz ailecek hepimiz çok seviyoruz yeşil fasulyeyi. Hele ki mesela köy ekmeği varsa tabağa köy ekmeğini indiriyoruz. Üstüne yeşil fasulyeyi döküyoruz kızlar. Öyle seviyor çocuklar. Köy ekmeği zaten dolapta olacak. Neyse bugün taze ekmek yapayım. Hemen yıkamış olduğumuz pelkalarımızı içine atıyoruz. Pelke de haşın. Değil mi? Haşın pelkleler. Sizde bugün menüde ne var? Sonra size pastayı göstereceğim kızlar. Pastanın nasıl olduğunu göstereceğim. Çocuklar birer dilim, dilim yemiş yine de akşam artık. Yine de bölmüşler. Birkaç dilim de tabağa koyayım, aşağıda komşuya götüreyim. Yesinler, çocukları var bir sürü. O Somalili'nin. Şöyle bir tatlı kaşığı da vegeta kattım. Şöyle aynı miktarda pul biber katacağım. Karıştırdık güzelce tuzunu baharatlarıyla birlikte. Şöyle yarım çay bardağı da su katacağım. Şu şekilde. Bu su ona yeterli. Ve altını kıstım. Kapağını da kapatacağım. Açmayacağım. Bir daha güzelce bir iyice bir saate kadar açmayacağım. Ondan sonra bir açıp hem tuzuna bakarız hem de bir kontrol ederiz. Hadi bakalım. Şöyle açalım. Şunu geri kullanırız. Şöyle az bir şey elimi ıslatacağım. Hani tamamen yapışmasın diye. Şimdi katlama tekniğini yapacağız kızlar. 3 kere aynı şeyi yapacağız 40 dakikadan sonra. Şu şekilde böyle katlayacaksınız. Hamur zaten ele şey olmuş. Sünen bir hamur olmuş, gördünüz mü? Şu şekilde üst üste katlayacağız. Şöyle çevire çevire katlayabilirsiniz. Daha kolay olur. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şimdiden bile çok güzel görünüyor hamurumuz. Tabii ki de bunu bir tek işlemle de yapabilirsiniz. Ama işte bazen diyoruz ya her şeyin bir özelliği var diye. İşte bazı ekmeklerin özelliğini de gerçekten olduğu gibi yapmak lazım. O yüzden uyacağız, yani tariflere uyacağız bu konularda. Yoksa bana kalsa aha azıcık şöyle karıştırırdım, atarım fırına. Tamam, o şekilde de olur ama işte o çıtırlığı, o şeyle alamayız. O yüzden gerçekten denildiği gibi yapmamız lazım. <laughs> Hadi bakalım. 2. İkinci defa yapacağız şimdi hamurumuzu. Allah çok güzel olmuş hamur. Gitgide de güzelleşiyor ablalar, bakın.
Bak baloncukları görüyor musunuz? Kızlar. Baloncukları. Şimdi kızlar bu da son part. Şimdi tam forma sokacağım ve bir daha karıştırmayacağız. Güzelce bir daha kabarana kadar. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bu sefer farklı bir şekilde katlayacağız. Şöyle ortasından alacağız hamuru. Şöyle sündüre sündüre. Şöyle katlıya katlıya.
Dikkat et, sana da gelmiş kutu.
Bana da gelmiş.
Ne bileyim.
Gördünüz mü kızlar? Şöyle sündüre sündüre içine doğru katlıyoruz. Can size bugün inşallah ekmek yapacağım da.
Ne zaman?
<laughs> Allah kerim ne zaman olacak? <laughs> Şu şekilde indirdim kızlar. Şöyle katladık. İçe doğru katlandı sürekli. Ve böylece üstünü kapatıyorum. Bu son aşamasıydı. Güzelce kabaracak. Böyle az bir şey altına zeytinyağı dökeceğim. Nerede kız zeytinyağı? Altına yapışmasın diye. Az bir şey şöyle elime alayım. Çok az altına hamurun şöyle <laughs> böyle elimi hamura bulaştırdım böyle zeytinyağını. Tamam. Şimdi bu pufuduk pufuduk kabarsın ablalara, tamam mı? Şöyle tam kabarana kadar şöyle tabağımızı doldursun. Hadi bakalım. Üstünü yine örteyim. Kızlar. Çok şükür şu son aşamaya geldik. Kız hamur kabarta kabarta başımız döndü ya. Bir bak. Cipitay mı? Çakaputto mu? Neydi adı kız, yine unuttum. Ciapetta mı? Her neyse işte ekmek. Fırın ekmeği. Anam hele siz bir de benim eşki mayayla yapacağım ekmeği görün siz. Onu var ya saatlerce günlerce ekmek bekleyeceğiz. Ama mutlaka o tarifi de sizlere çekmek istiyorum. Şimdi güzelce unladık kızlar. Baya bir bolca unlayın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız Nare Hanım? Hadi söyle ne yapacağız? Şunu bakın nasıl baloncuk baloncuk olmuş, görüyor musunuz kamerada? Bakın gördünüz mü? Çok güzel. Bazen bunun da faciatto mu ne öyle bir şey de var. Bu böyle bolca zeytinyağıyla göz göz yapıyorsunuz. Üstüne istediğiniz şeyleri döşeyip fırında kızartıyorsunuz ya. O da çok güzel oluyor. Bir gün de onu yaparız. Valla bu ara İtalya'ya taktık. Şöyle şu şekilde ekmeğimizin buraya hamurun düşmesini bekleyeceğiz kızlar. Vallahi şimdi hiç ellemeyeceğiz biliyor musunuz mu? Hı. Şöyle bir düşmesini bekleyeceğiz. Mecbur sabırlı olacaksınız.
Heh, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yavaş yavaş geliyor. Çok sabırlı olun. Sabır işi. Ekmek yapmak sabır işi. Mutfakta olmak sabır işi. Bu tür şeyler sabırsız insanlara göre değil ablaları. Hani sakın sakın sabrı az olanlar yapmasın bunu. Hani sabrınız azsa keşke bak biraz zeytinyağını keşke biraz da şeyine yağlasaydım. De düş mübarek. Şeye yağlayaydık kızlar. Heh, üstüne yağlı, kenarlarına da yağlasaydık keşke. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz kızlar? Hiç hamuru bir şey yapmıyoruz. Şöyle sadece biraz düzelteceğim. Bunu da bu arada unlayalım. Bol unla çalışacağız. Şöyle biraz düzelteceğim. Şu şekilde. Ve bunu ortadan böleceğim. Hamuru hiç işleme almıyoruz bu saatten sonra. Tamam mı? Duydunuz mu ne dediğimi? İşleme almıyoruz, tamam mı? Şöyle istediğiniz boyutta, bu şura kesilmemiş. İstediğiniz boyutta parçalar alıp tepsimize dizeceğiz. Bakın görüyor musunuz? Gördünüz mü kız, neredesiniz? He? Bakın sizi böyle yakına götüreceğim. Gördünüz mü? Şöyle istediğimiz boyutlarda keseceğiz ve bu kestiklerimizi tepsimize dizeceğiz. Durun önce bir bunları yerleştireyim tepsiye, gelin sizi yakına getireyim. Dediğim gibi hemen unlamanız lazım. Hemen şöyle birer birer alıp tepsimize dizeceğiz. Hiç ellemeden şöyle alıp tepsiye indirin. Tamam mı? Herhalde beni anladınız ne demek istediğimi. Şöyle hemen unluyoruz geri biraz. Şu aralarını yenikten keselim. Ha. Hamur yumuşak olduğu için kızlar hemen yapışıyor geri, gördünüz mü? Şöyle tepsiye indiriyoruz. Hı. Bakın şu pufudukluğa bakın, gördünüz mü? Ay ay düşürdüm. Gözdeydik vallahi. Ama bana göre böyle küçükler daha güzel. Heh. Bu arada fırınımızı da 250 dereceye açtık. Güzelce ısınıyor. Tamam. 250 derece. Hemen bu tezgahımı temizleyeyim. Bu arada yemeğim de pişti kızlar. Fasulyem pişti. Sonra size gösteririm. Fırınımı da 250 dereceye açtım. Güzelce ısınsın. Altına su koyacağız baharlansın diye.
Açlıktan bayılacağım.
Ay, ekmek yapıyordum Saracığım ben de. Çok güzel size İtalyan ekmeği yaptım.
Çok para harcadım ya.
Senin işin o yavrum.
150 euro verdim şu an.
Nereye verdin? Ne için Ay.
Sabah yaptım. Alışveriş yaptım. Dolabımı toplayacağım da.
İnşallah.
Çok yoruldum.
Sen bugün erken mi çıktın?
Açım. He, 2'de terminim vardı işte.
Bu ekmek pişsin de ekmeği beklemeyeceksin mi?
Açım anne.
Her zaman az. O kadar para harcamışsın, ekmek yiyemedin mi? İşte böyle. O kadar para harcıyorlar, aç geliyorlar kız eve. Allah. Ha, bir tane yorumda bir takipçim yazmıştı ki siz bu kadar yemek nasıl yiyorsunuz yazmış. <laughs> Diyor ben ya, yazmış ki ben yemek yapınca diyor, hatta yemek kalıyor ertesi günde yiyor. Siz nasıl bu kadar yemek yapın, bir de ne kadar maliyet oluyor. Kızlar ben ne bileyim günlük ne kadar yemeğe harcadığımız hiç hesaplamadım ama çok yemek pişiriyorsun hani diyor. Mecbur pişiyor kızlar. Hepsi çalışıyor işçiler. Gördünüz aha gelmiş dışarıdan açım diyor. Hadi gel de bu çocuğa ekmek verme şimdi. Günlük yemek tabii ki pişiyor mutfakta. Eminim herkesin evinde günlük yemek pişiyordur. Hani Türkiye'de çok seçenek olduğu için mesela dışarıdaysan hemen bir döner yiyorlar. İşte bir ne bileyim bir dürüm alıyorlar, bir simit alıyorlar. Karınlarını doyuruyorlar bazen dışarıdaki insanlar hani eve gelmeden. Ve evde bazen kadınlar yemek yapmıyor. Ama Avrupa'da bizler yurt dışındaki kadınlar öyle bir lüksümüz yok. Öyle bir avantajımız yok yani burada. Mecbur günlük yemek yapmak zorundayız. Her gün taze yemeğimiz olacak. Ve benim yemeğim inanın hiç kalmıyor. Sadece kuru fasulyeyi bilerek fazla yapıyorum ki çünkü ertesi gün çok güzel oluyor. O kadar elim dengeli ki hani 6 kişilik yemek yapıyorum. Fazlası yok. İnanın <coughs> one minute. Bir gram yemek kalmıyor ertesi güne kızlar. Mecbur her gün günlük yemek yapıyoruz yani. Önlüğümü de bakın taktım yine. Çok sevdim de işte tam kolumu da kollukları taktım ya, sıkıştırdım kolumu. <laughs> Tişörtler altında kollukları sıkıştırdım. Fırın tam ısınsın. Ondan sonra şey yapacağız. Fırına ekmeğimizi süreceğiz ama hemen bir su kaynatmam lazım.
Aha ikinci kamera çekti, ben aynı yine tişörtü giyiyorum. Ama ben aynı tişörtü giymiyorum.
Ne zaman giymiyorum? Sanki iki tane var bundan.
Yok, iki tane var hani öyle anlaşılmasın da.
Yok, kimse sormuyor.
Kirli değilim yani, bir gün giyiyorum sadece.
O şey yapacaktım Can ya.
İyi.
Şu sıra su kaynasın, ekmeği fırına süreceğim. Altına su koymamız lazım.
Altta sigorta atmıyor herhalde.
Valla de adam geldi yaptı işte. 3 hafta sonra geldi kızlar.
O şey, o üç tane şey yeni takmış şarteli.
3 hafta. Ha?
Üç şartel takmış oraya.
Takmış. He işte yeni üçünü yeniledi.
Onlar büyük işte. Üçlük onlar. İkilik de bizimkiler.
Aynen.
Üçlük daha yüksek.
Ya.
Can bak size ekmek yaptım.
Ah, teşekkür ederiz.
Pişerse yersiniz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Şeyde su kaynatıyorum. Wasserkocher'da onu bekliyorum. Kızlar direkt sıcak su baharlayacağız. Biraz bir altına dökeceğim. Bir kase suyu da öyle fırının içine indireceğiz ki o ekmeği çıtırlaştırsın diye. Tuğçe ile konuştum.
Ha.
Ne yapıyor Tuğçe?
Ne yapsın onu Fatih Ala'ya yardım ediyor.
<laughs> Ha.
İyi.
Ocağımız neredeyse ısınmış vaziyette ama ben suyu bekliyorum. Şöyle.
Evet, onda konuşunca hep şey aklıma geliyor.
Can sen şey önlüğüme ne diyorsun Can?
Ne? Ya onluk he, çok güzel.
<laughs> Niye? Gerçekten güzel.
Gerçek.
Vallahi güzel. Baksana nasıl güzel
Tuğçe'yle ne zaman konuşursam annem aklıma geliyor.
Evet.
Acayip aşırı aşırı derecede andırıyor.
Benziyor değil mi?
Ve çok benziyor yüzü, yuvarlaklığı. Sadece Tuğçe biraz daha iri ve beyaz, bu daha kum şey, açık tenli.
Evet, şey.
Kopyası. Ne yapacaksın işte?
İşte yapacak bir şey yok. Ölümlü gün hepimizin yolu orası. Rabbim hepimize hayırlı ölümler nasip etsin kızlar. Şöyle kamerayı yine açacağım size bir suyum olsun. Kızlar hemen altına suyumu indirdim gördünüz. Şu tepsimi de fırınıma veriyorum.
Gördünüz. Dur. Görüyorlar.
Görüyorlar ve içine gel Mustafa Bey. Şöyle biraz da su dökeceğiz.
Geldim. Aynen.
Şu aşağısına böyle.
Şey, buğulama sistemi.
Aynen.
Oraya niye su döküyorsun?
Oraya dökünüyor işte. Orada yeri var orada.
Çürüt çürüt fırın da ondan sonra git garantiye de ki fırın şöyle olmuş böyle olmuş diye.
<laughs> Lan yeri var lan. Vallahi yeri var kızlar. Şöyle yuvarlak tas var. Onun içine su dolduruyor normalde buharlandırmak için. Akıllı.
İlk defa duyuyorum senden.
Vallahi var. Kızlara göstereyim, sen bilmiyor musun fırınlarda öyle olduğunu? Su döküyorsun altına.
Ne bileyim ben ne ara sanki hayatımda otomatik fırın mı gördüm? Burada gördüm ilk defa.
Görmedi işte görüyorsun. <laughs> Yoksa döker miyim kız ben su değil mi? Hadi bakalım.
Belli olmaz senin için. Garanti kapsamında ya şu anda.
Gerçi benim işim belli.
Daha onun hakkını kullanıyor.
Yok lan valla fırınlara su dökülüyor altına. Hani yeri olan damflı ya onun yüzden. Hadi bakalım 250 derecede önce de ısıttığımız fırına verdik ekmeğimizi. Bakalım çıkacaksa inşallah yer ev halkı. <laughs> Size fasulyemi de göstereyim. Sara hemen her zaman olduğu gibi açlıktan titriyor. Bir kere de aç değilim dediğini duymadım. Bu kız hep aç, hep aç, hep aç. Şu unumun paketi yırtılmış kızlar. Şu poşete koyayım da dolabın içine dökülmesin. <laughs> Hadi gelin sizi tencereye götüreceğim. Fasulyeme götüreceğim. Fasulye. Hadi bakalım hoppala. Daha dinlenme modundaydı fasulyelerim. Hı, görüyorsunuz değil mi? Sadece ne kadar su koyduk? Yarım çay bardağından bile azdı suyumuz. Ama gördüğünüz gibi fasulye muhteşem pişmiş. Dur size kemiklerinden göstereceğim. Şimdi belki bana inanmazsanız. Tabii ki kısık ateşte kızlar bu bayağı. Bak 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 kemikleri görüyorsunuz mu? Kemik bile ayrılmış. Gördünüz mü? Et bile kemikten ayrılmış. Ah.
Pambık gibi olmuş. Ah. Alamıyorum ki şeyde, kamera elimde, gördünüz. Wow, çok lezzetli. Şu şekilde pişti. Vallahi yanına pilav isterlerse yaparlar ki ben yapmayacağım. İstemezlerse yapmasınlar. Allah, hamur gibi olmuş. Şimdi sorarsınız belki Narin abla kaç saatte pişti bu kısık ateşte? Kızlar, bu kısık ateşte yaklaşık 3 saat pişirdim. Kısıkta böyle 4'te 3'te derecede 3 saate yakın pişirdim. Ona göre ama dediğim gibi düdüklüde yaparsanız 10 dakikada pişirir indirirsiniz oraya. Ama işte aynı lezzeti verir mi orasını bilemeyeceğim. Hadi bakalım. Pufuduk pufuduk acayip güzel ve lezzetli bir pasta. Şimdi çatalla da göstereceğim size. Çıkarmışken de bir iki dilim keseyim. Aşağı komşulara verip gelim hemen kızlar. Durun bunu tabağa alacağım. Size şey yapayım. Kızlar şöyle pastayı dilimlerken de her defasında bıçağınızı ıslatırsanız daha çok güzel kesilir. Dümdüz kenarlar olur şu şekilde. Hemen şurada size doku testini yapacağım. Doku testi. Öyle diyorlar ya, doku testi diye. <laughs> Bakın şöyle. Keki görüyor musunuz? Heh. Görüyor musunuz kızlar? Neredesiniz kız? Ha. Bakın. Pufuduk pufuduk pufuduk. Vallahi acayip güzel olmuş ha. Yiyeyim mi kız bu tane? Bunu yiyemem, bu aşırı çok. Siviş yesin bunu. Heh, hadi bakalım. Dedim ki kısa bir pastanın şeysini de göstereyim size. Ay kızlar şunlara bakar mısınız? Hii, kurban olurum ben sizin o ciğerinize, gurçukinize. Hii, ben sizden çok uğraştım. Ama zevkle uğraştım. Çok keyifli. Böyle kabarta kabarta hamurları yapmak gerçekten zevkli ve çok da keyifli. Hani her şeyin kolayına kaçmayalım. Evdeyseniz, zamanınız varsa gerçekten denemeye değer. Emin olun var ya, o kadar mutlu olacaksınız ki güzel bir şey yaptığınız zaman o mutluluk, o enerji size yeter o hafta. Hadi bakalım. Ay kızlar cipatalarım pişti. Acayip heyecanlı. Bakın. Oo, mis gibi vallahi. Biraz soğusun size çıtırlığını göstereceğim. Yaklaşık 20-25 dakika pişirin kızlar. Tamam mı fırında? Üstüne de zaten hiçbir şey yağlamıyoruz. Kendisi böyle kızarıyor. Heh. İsterseniz tabii ki dediğim gibi büyük büyük alırsınız. Şişko şişko cipatalarınız olur. Ama benim cipatalarım böyle güzel. Küçük küçük.
Ciabatta.
Hadi bakalım.
Ciabatta canım.
Nasıl?
Ciabatta.
Ciabatta.
Ciabatta. İtalyan.
Neyse ciabatta diyoruz biz, daha kolay. Hadi bakalım kızlar, şunların güzelliğine bak.
Ay elma.
Dur şimdi sesimi çıkarmayın, hani kırt kırt yapıyor mu? Ay durun bir ortasını keselim. Ay nasıl güzeller ya.
Evet kızlar, şöyle ekmeklerin içini de göstereyim size. Ve bu videoyu da bu şekilde burada kapatayım. Hadi bakalım. Vallahi çok güzel oldular. Siz de deneyin. Bir tane yedim. Baya tadı da güzel. Tabii ki tepsiye koyduktan sonra bir yarım saat daha mayalanması lazımdı ama onu yapmadım. Siz yapın, daha güzel olur. Daha pufuduk pufuduk olur ekmekleriniz. Ama bu şekilde de çok güzel oldular. Ekmek işte, değil mi? Maksat uğraşmak, yapmak. Keyif veriyor, zevk veriyor böyle şeylerle uğraşmak. Pastayı da gördünüz. Pastam da çok güzel olmuştu. Hadi bakalım, yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Ana aynı kelebek gibi oldu kız. Lili. Bakar mısınız, kelebek gibi oldu. Hadi bakalım kızlar, yarın görüşürüz inşallah.